İncil-i Şerif'i tahrif edenler hep hayırlı hizmet için yaptılar. Hiç kimse İncil-i Şerif'i ortadan kaldırmak için tahrif yapmadı. Daha iyi anlaşılsın, daha iyi şey yapılsın diye aslını akli, felsefi usullerle değiştirdiler. Ondan sonra yüz bilmem kaç çeşit İncil ortaya çıktı. İznik'te o papazlar bir araya toplandılar. Hepsini imha ettiler. Dört tane İncil geriye bıraktılar. Onlardan bir tanesi şu anda Hristiyanların elinde. Yani e, bidat, tahrif iyi niyetle de olsa tahriftir, kötü niyetle de olsa tahriftir. Şimdi Hüsrev Efendi Hazretleri mesela küçük sözlerden e, işte birinci sözü faraz ediyorum yani. Birinci sözü, ikinci sözü işte bilmem lemalardan şunu ondan bunu toplamış. Bastığı kitabın üzerine Risale-i Nur Külliyatı demişse yanlıştır bu. Bu yanlış. Çünkü Risale-i Nur Külliyatından öyle bir eser yoktur. Aksi halde, aksi halde bunun önü alınmaz. Ondan sonra tenvirler bilmem neler ortaya çıkar. Ondan sonra hizmet rehberleri ortaya çıkar. Herkes kendi kafasına göre bir tertip yapar, üzerine Risale-i Nur Külliyatı yazar. Bir eserin telifi, tertibi ve tashihi Bediüzzaman'dan geçmemişse o eser Risale-i Nur değildir. İstifade edilmez mi? Edilir. Şimdi Emirdağ Lahikası gibi. Geçen gün bir kardeş bulmuş buluşturmuş, Allah razı olsun, bir bant bana gönderdi. Şimdi benim makinede var bir şey, konuşma. Said Özdemir abiyle Hüsnü abinin bir münakaşasını tespit etmişler. Münakaşa mevzu Emirdağ Lahikası. Said abi diyor ki eski Emirdağ Lahikasını siz değiştirdiniz diyor. Eski Emirdağ Lahikasına Sungur abi yirmi tane mektup ilave ettirdi. Hüsnü abi de onun doğruluğunu ispata çalışıyor. E bunun dibi doğru yok ki. O gelir iyi diye bu mektubu kur, bu gelir iyi diye öbür mektubu kur. Arkaya ne çıkar? İkinci Emirdağ Lahikası Demokrat Parti'nin düdüğü vaziyetine gelir. Demokrat Parti'nin propagandası aleti haline gelir. Çünkü Üstad yap, tertip etmemiş onu. Üstad'dan parçalar, risaleler, Üstad'dan mektuplar vardır. İstifade edilir. Ona bir şey demiyorum. Ama ora, o eser Risale-i Nur değildir.
Risale-i Nur, üstadın kendisinin şu parçalar, şu parçalar, şu parçalar bir araya gelsin, gençlik rehberi olsun. Şu parçalar bir araya gelsin, hanımlar rehberi olsun. Şu parçalar bir araya gelsin, iman küfür muvazeneleri olsun. İman küfür muvazenelerini bizzat ilk yaparken Said abinin yanında ben vardım. Bizzat Üstad Hazretleri'nin emriyle şu parçalar, şu parçalar, şu parçalar toplansa iman küfür muvazeneleri olarak güzel bir hizmet olur. O eserin başka bir ismi daha vardı. Hidayet ve dalalet mukayeseleri. İman küfür, küfür muvazeneleri, hidayet ve dalalet mukayeseleri. İlk baskıda, karton baskıda o iki, o iki isim vardır. O karton baskıdan sonrakilerinde hidayet delaleti kaldırdılar. Yalnız iman küfür muvazeneleri kaldı. Yani üstadın tertibi vardır. Yoksa herkes önüne gelen kendine göre Risale-i Nur'dan bir tertip yapar. Bakın ben söylüyorum. Risale-i Nur cami bir eserdir. Risale-i Nur emsali görülmemiş camiyete sahip bir eserdir. Ondan çok çeşitli şeyler bir araya getirilerek yapılabilir. Sosyalizm, sosyalizmin metini ben Risale-i Nur'da parçalar bir araya toplayarak çıkarabilirim. Aksini söyleyen varsa yaparım bunu. Eğer ben bunu Risale'den toplamışım, bu Risale-i Nur'dur dersem ne olur? Olmaz ki. Yani Risale-i Nur'un telifi, tertibi ve tashihi, üstadın tashihinden geçmiş olan parçalar Risale-i Nur'dur. Yoksa Risale-i Nur değildir. İstifade edilir mi? Edilir. Bunu Hüsrev Efendi yapsa da yanlıştır. Feyzi yapsa da yanlıştır. Efendim Hulusi yapsa da yanlıştır. Kim yaparsa yaparsın. Yanlıştır bu. O kitap Risale-i Nur değildir. İçindeki parçalar Risale-i Nur'dur. Ama kitabın üstüne Risale-i Nur külliyatından yazamaz. Benim söylediğim bu. Evet.